Kışın tavuklar üşür mü? Aslında çoğu kişi yanlış şeyi koruyor. Tavuk soğuktan değil, nemden hasta olur. Tavukların vücut sıcaklığı bizden bile yüksek. Ortalama kırk bir kırk iki derece. Yani aslında kar da yağsa, hava buz gibi de olsa kuru ve rüzgar almayan bir kümeste gayet rahat yaşarlar. Sorun soğukta değil, ıslaklıkta ve cereyanda. Nemli hava tüylerin arasına girer, ısıyı dışarı atar, sonra başlar hastalıklar. İbik donar, nefes darlanır, yumurta verimi düşer. O yüzden kışın şunlara dikkat edeceksin. Kümesin havasını tamamen kapatma. Hava girsin, rüzgar esmesin. Altlık hep kuru olacak, en güzeli saman ya da talaş. Su donarsa içmezler. Sabah akşam ılık su koy. Ya da suyun donmasını önle. Soğukta daha çok enerji harcarlar. Yeme biraz mısır ya da yağlı tohumlar ekle. Ve en önemlisi soba yakma. Sıcak havaya alışan tavuk dışarı çıkınca hemen hasta olur. Kışın sırrı ne biliyor musun? Isıtmak değil, kuru tutmak. Tavuk üşümez ama sen yanlış bakarsan hasta olur. Soğuk değil, nem öldürür. Kümese dair takip etmeyi unutma.